Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, HİPERSAR on miligram yirmi sekiz film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. HİPERSAR on miligram yirmi sekiz film tablet nedir ve ne için kullanılır? HİPERSAR on miligram, aktif bileşeni eprosartan olan bir tansiyon düşürücü ilaçtır. Kan damarlarını genişleterek kan basıncını düşürmeye yardımcı olur. Başlıca kullanım alanları: yüksek tansiyon, hipertansiyon tedavisi, kalp-damar hastalıklarının önlenmesi. Önemli not: bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. HİPERSAR on miligram yirmi sekiz film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği şekilde kullanılmalıdır. Genellikle günde bir kez, bir bardak su ile alınır. Aç veya tok karnına alınabilir. Düzenli kullanım, tedavi etkinliği için önemlidir. Kimler HİPERSAR on miligram kullanmamalıdır? İlacın bileşenlerine karşı alerjisi olanlar. Ciddi böbrek veya karaciğer yetmezliği olan hastalar. Hamileler ve emziren anneler, doktor önerisi olmadan kullanılmamalıdır. Olası yan etkiler. HİPERSAR on miligram kullanımında bazı yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: baş ağrısı ve baş dönmesi, halsizlik, mide rahatsızlığı. Ciddi yan etkiler, nadir. Alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, döküntü, şişlik. Ciddi tansiyon düşüklüğü. Böbrek fonksiyon bozuklukları. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. HİPERSAR on miligram'ın diğer ilaçlarla etkileşimi. Diüretikler ve diğer tansiyon ilaçları ile birlikte dikkatli kullanılmalıdır. Potasyum takviyeleri ile etkileşime girebilir. Doktorunuza mevcut ilaçlarınızı bildirerek uygun tedavi planı oluşturmasını sağlayın. HİPERSAR on miligram'ın saklanması ve son kullanma tarihi. Serin ve kuru bir yerde saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından korunmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız.
HİPERSAR on miligram yalnızca doktor gözetiminde kullanılmalıdır ve yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, baş ağrısı, baş dönmesi ve mide rahatsızlığı görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim. Olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.